Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında Cumhuriyetimizin ana unsuru olan Türk milliyetçiliği düşüncesine sahip gazetecilere yönelik yeni bir baskı politikası geçtiğimiz günlerde ifşa olmuştur. 1944'te tabutluklarda, 1980'de Mamak'ta zincirlenmek istenen Türk milliyetçiliği, 2023'te siyasi iktidarın yol açtığı sığınmacı dalgasına karşı Türk milletini bilinçlendirmek isteyen genç gazeteciler üzerinden hedef alınmıştır. Oysa bu topraklarda gazetecilik, milletin derdini dert edinmek ve bunların çözümü için cesaretle doğruları yazıp konuşabilmektir. Gözaltına alınan ve tutuklanan genç gazeteciler de işte bu sorumluluğun bir parçasıdır. Ancak kulak verilecekleri yerde gözaltına alınmış ve tutuklanmış, bunlar yetmemiş gibi genel sağlık hakları görmezden gelinmiştir. Bu kasıtlı ve art niyetli tutum sonucunda söylemekten utanç duyulması gereken gönderilerinde milliyetçi paylaşımda bulundukları tespit edilmiş ifadesi dava dosyasına girmiştir. Dosyada delil diye yer alan "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" pankartının fotoğrafı ise sanki bir suç unsuru gibi sunulmuştur. Buradan kamuoyuna şunu memnuniyetle duyuruyoruz. Türk milliyetçisi olmak, Türk milletinin geleceği için paylaşımlarda bulunmak, şehitler ölmez, vatan bölünmez pankartını taşımak asla bir suç olmadığı gibi Türk milletinin her bir ferdinin görev ve sorumluluğundadır. Sözde çözümü Oslo'da, Habur'da, Kandil'de arayan, posta güvercinleriyle terör örgütü elebaşına mesajlar gönderen iktidar hem sığınmacı gündemini bastırmak hem de çözüm süreci garabetini yaptığı gibi Türk milliyetçiliğini yeniden mahkum etmeye çalışacaksa buradan duyuruyoruz ki bu tutumun karşısında dimdik bir İYİ Parti olacaktır. Bu toprakların mayasıyla yoğrulan 5000 yıllık mazisiyle insanlık tarihini belirleyen Türk milletinin milliyetçiliğini yapmak da bu ülkenin her bir vatandaşına düşen vazgeçilmez bir haktır. Belirtmek isteriz ki ulu önderimiz olmasından her zaman övündüğümüz Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Ziya Gökalplerden Erol Güngör'lere kadar tertemiz Türk münüvverlerinin, devlet adamlarının yeşerttiği ve büyüttüğü Türk milliyetçiliği düşüncesini İYİ Parti olarak savunmayı ve korumayı sürdüreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılında Türk milliyetçiliğinin mahkum edilmesine asla, asla geçit vermeyeceğiz. Aziz milletimize saygıyla duyuruyoruz.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.